Sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde sizleri ilginizi çekeceğini umduğumuz bir konuğumuzla Sayın Haydar Acar'la baş başa bırakıyoruz.
Ey sevdiğim beni çok incilirsin, verdiğim sözden dönen değilim. Sen de başkasına hey dost vermem gönlümü, uçup daldan dala yar yar konan da gider. Dost, dost, dost. Sen de başkasına hey dost vermem sevgimi, vallahi billahi hey dost yalan da gider. Dost, dost, dost.
Udman ellere de verdes gaz gelir, güzelden güzele cilve naz gelir. Yar yüzüne 100 yıl baksam bana vaz gelir, bin yıl daha baksam hey dost doyan da gider. Dost, dost, dost. Yar yüzüne 100 yıl baksam kalan da gider, bin yıl daha baksam hey dost doyan da gider, kalan da gider.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, elinize sağlık. Ne güzel çaldınız, söylediniz. Neydi bu çaldıklarınız?
Efendim ilk çaldığım parça Deli Derviş denilen Sivaslı büyük bir ozan. Babam ondan öğrenmişti, ben de ondan öğrendim.
Evet.
Ve son çaldığım Dost Dost diye bir beyti kendi derlediğim bir beyittir söyledim.
Evet, çok güzeldi. Efendim öğrenebilir miyiz? Kaç yaşındasınız?
74 yaşındayım.
Maşallah bu yaşta bu kadar dinamik çalıyorsunuz.
Evet.
Çok önceleri öğrenmiş olmalısınız. Kaç yaşında öğrendiniz?
Ben 5 yaşındayken öğrendim. Babam saz çalıyordu. Aşık Veysel geldi ta bizim eve. Babam çok güzel saz çalıyordu, muazzam saz çalıyordu.
Evet.
Ben de ondan öğrendim. Onu da böyle çalıyoruz.
Evet, çok güzel. Peki az önce seslendirdiğiniz deyişten başka derlemeleriniz de var mı?
Vardır efendim. 20-30 tane vardır benim.
Evet, evet, evet.
Kendi derledim vardır.
Sazınızın bir özelliği var mı Sayın Acar?
Efendim sazın özelliği tellerde bir kendime ait bir düzen vardır. Ayrı bir düzen özellik taşıyor.
Evet, diğerlerinden farklı.
Diğer sazlara benzemiyor.
Evet.
Bazı şeylerde kendime ait bir düzenim vardır. Özellik taşıyor.
Evet. Peki ailede sizden başka müzikle ilgilenen var mı?
Vardır efendim. O 3 tane oğlum var, üçü de çalıyor. Torunlarım aşağı yukarı hepsi çalıyor.
Evet, ne kadar güzel. Müzisyen bir aile.
Evet efendim.
Çok güzel. Size çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldınız. Buraya kadar geldiniz. Sağ olun.
Efendim siz de bu fırsatı bana verdiğinizden dolayı ben de size çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, şimdi de sırayı